AK Parti Bornova İlçe Başkanı Hasan Ali Kahraman, yaşadığı sağlık sorunları sebebiyle görevinden istifa etmek istediğini AK Parti İzmir İl Başkanlığı'na bildirdi. AK Parti İzmir İl Teşkilat Başkanı Nail Kocabaş, Kahraman'ın istifa dilekçesinin kabul edildiğini duyurdu. Kocabaş, Bornova İlçe Başkanımız Sayın Hasan Ali Kahraman'ın yaşadığı sağlık problemleri sebebiyle istifası kabul edilmiştir. Kıymetli başkanımıza Bornova ilçemiz ve teşkilatımız için yapmış olduğu hizmetlerinden ötürü teşekkür ederiz ifadelerini kullandı. Konuyla ilgili Ege Postası'na konuşan Başkan Kahraman, artan teşkilat çalışmaları nedeniyle yaşımın da ilerlemiş olması, artan koronavirüs vakalarının da getirmiş olduğu sıkıntılar çalışmamı engellediğinden dolayı görevden ayrılmak zorunda kaldım. Yerime genç bir arkadaşın gelmesi parti çalışmalarına daha ciddi bir katkı koyacaktır. Bu nedenle görevimden ayrıldım dedi. Bu nedenle görevimden ayrıldım dedi. İstifası kabul edilen Karaman'ın yerine hangi ismin geleceği henüz belli değilken, AK Parti İzmir İl Yönetimi'nin konuyu görüşmek üzere bugün bir toplantı yapması bekleniyor. İl yönetiminin hem taleplere hem de Bornova'nın yapısına bakarak genel merkezle istişare ettikten sonra yeni ilçe başkanını atayacağı belirtildi.